Civcivlerimiz de büyüdü.
Bu ne aşı mı yapmışlar buna?
Satışa hazırlayacağız.
Olabilir hocam.
He. Resul kardeşim satış müdürüm.
Al ördeğimizi de al abi.
Siparişlerinizi Resul'e de verebilirsin.
Ördeğimizi de al.
Ördeğimiz de çıktı. Tamam mı? Hindilerim hindilerim de büyüdü.
Daha yukarıda leylek var bak. Köpeğin ne işi var orada?
Köpekler, hindilerimiz de büyüdü.
Bak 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 bak.
Yani satışa hazır hepsi. Yağmasan da
Kapında var ya en az. Abi en az bir beş on tane tavuk olacak.
tabii canım, keneye, yılana.
Evet. Yani mümkün olsa bir tane küçük avle keçin olacak. O keçinin günde iki kilo süt verir. Yeter, ne olacak günde iki kilo? Fazla değil.